Ayasofya'nın ibadete açılmasına ilişkin tartışma Cumhurbaşkanı'nın ihanet sözü üzerinden sürüyor günlerdir. Erdoğan Ayasofya'yı müzeye dönüştüren bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu kararı için tarihe ihanet demişti. Kılıçdaroğlu da Meral Akşener de dünkü grup toplantılarında çok sert tepki gösterdi. Erdoğan dün kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada da bu kez bin dokuz yüz otuz dört tarihli karar için ihanet demedi. Ayasofya'yı müzeye biz dönüştürdük dedi.
Ayasofya'yı yanlış bir kararla da olsa müzeye biz çevirmiştik. Onu yeniden camiye de biz döndürüyoruz.
Cumhurbaşkanı da olsan Mustafa Kemal'e hakaretin bedelinin çok ama çok ağır olacağını görmüş olmalı ki sözlerini biraz eğip bükerek e, yumuşatma e, yolunu seçti.
Atatürk'e karşı geliştirilen dil Türkiye'de karşılık bulmaz. Siyasette hiç bulmaz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan altında Atatürk'ün imzası bulunan bin dokuz yüz otuz dört tarihli Ayasofya'yı müzeye dönüştürme kararını eleştirirken tarihe ihanet çıkışı yaptı önce. İhanet suçlamasıyla Atatürk'e hedef alıyor dedi muhalefet, sert tepki gösterdi.
Tek parti döneminde alınan bu karar tarihe ihanet olmanın yanında hukuka da aykırıydı.
Mustafa Kemal Atatürk'e, o dönemin yöneticilerine hakaret ediyor.
Kendine gel Sayın Erdoğan. Ağzından çıkanı kulağın duysun.
Tepki çeken konuşmasından dört gün sonra Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasına dair bir açıklama daha yaptı Cumhurbaşkanı. Sözlerinde tek parti dönemine gönderme vardı ama bu kez müze kararını ihanet olarak yorumlamadı. Hatta o kararı da millet aldı dedi.
bin dokuz yüz otuz dörtte kimler müzeye çevirdi? Bu millet. Şimdi de biz aslına rücu ettiriyoruz. Bir yanlışı biz düzeltiyoruz. Olay bu kadar basittir.
Erdoğan Mustafa Kemal Atatürk'e hakaretin bedelinin çok ağır olacağını bilenlerdendir.
Bir vesileyle Atatürk'e hakaret içeren sözler ifade ettiğinizde ister istemez kendi tabanınızda bile tepki bulur. Sayın Cumhurbaşkanı da bunu e, doğru tespit ettiğini, dolayısıyla bu söylemini bu şekilde değiştirdiğini düşünüyorum.
Muhalefet Erdoğan'ın ikinci açıklamasını ilk günkü sert çıkışından geri adım olarak yorumladı. Atatürk'e hakaretin bedeli ağır olur vurgusuyla. Erdoğan'ın konuşmasında Ayasofya'nın ibadete açılmasına tepki gösteren özellikle dış kamuoyuna yönelik bir mesaj da vardı.
Ayasofya'nın kiliseden değil, müzeden camiye dönüştürüldüğünün altını çizmek istiyorum.